Şu an ekranda ne görüyorsun Yağmur? Evet, Yağmur'un bağlantısında küçük bir problem oldu arkadaşlar. Birazdan bizimle olacak. Ben şu an ekranda ne gördüğümü söyleyeyim. Ee, Yağmur'u birazdan tekrar bizimle birlikte devam edecek programa. Ha, geldi Yağmur. Bir internetinde bir problem oldu. Ufak. Hemen geldin. Evet. Yağmur, ne görüyorsun ekranda şu anda?
Çukurlar ve tümsekler görüyorum abi.
Peki kaç çukur ve kaç tümsek görüyorsun?
Sanki dört tane çukuru var.
Dört tane çukur. Bir, iki, dört.
E, Altı tane tümsek var.
Bak bak bir numara yapacağım birazdan. Bir sayalım. Evet. Dört tane çukur var. Altı tane de tümsek var. Şimdi peki bir numaramı yapayım. Şimdi kaç tane çukur var?
Şimdi <laughs> altı tane çukur var.
Allah Allah.
Cihan abi yine sihir mi yapıyorsun, illüzyon mu yoksa bu?
<laughs> Acaba sihir mi? Arkadaşlar bilmiyorum, sihir diye bir şey var mı? Bu programda çok anlattık. Sihir değil bilimdir o. İyi bakın diye. Burada da bir yakından bakacağız. Ama öncesinde hemen sorumuzu gönderiyorum. Fotoğrafı ters çevirince dışa doğru ve içeri doğru görünen yuvarlakların sayısının değişmesinin nedeni nedir? A. Fotoğraf ters çevrilirken yuvarlakların tasarımı değiştiği için. B. Beyin ışığın yukarıdan gelmesine alıştığı için. C. Odaklanmadan baktığımız için. D. Hiçbiri. Fotoğraf te- ters çevrilirken yuvarlakların tasarımı değiştiği için. <laughs> Arada tasarım mı değiştirdik acaba?
Tasarımı değişiyor.
Arada tasarım mı değiştirdik? Ne diyorsun Yağmur?
Yani ters çevrilince sanki biraz tasarım değişiyor ama e, sanki bugünün ko- konusuyla uymadığı için ben onu işaretlemezdim.
Ha, bugünün konusu ne? Na- nasıl bir konu?
Önce ışık saçanla başladık. Sonra e, fosfor yani fosforla başladık. Sonra gidik Newton acaba nasıl keşfetti gökkuşağı renklerini falan dedik. O yüzden sanki burada da ışıkla ilgili bir şıkı işaretlerdim ben.
Işıkla ilgili bir şıkkı işaretlerdim diyorsun. Güzel, evet, biraz ışıkla ilgili ilerliyoruz. Arkadaşlar bu ışık geliyor bize. Tamam mı? Hemen şöyle bir şeye bakalım. Ee, Birlikte inceleyelim. Ee, burada ışıkla ilgili bir şey var mı peki? Görüyor musun görselde Yağmur? Yani hani
Abi gölgeler var. Gölge ışıkla ilgili bir şey.
ha, gölge nerede oluşur?
Işığın gelmediği geldi.
Işık kaynağının direkt olarak gidemediği yerde gölge oluşur.
Ya,
Mesela şu an senin solunda bir gölge var, değil mi? Duvarda bir gölgenin olduğu yer var. Yani ışık sandalyeye çarpıp Arka tarafa direkt geçemediği için orada bir gölge oluşturmuş. Hemen arkasında ama daha, evet, o parmağının olduğu yerde yukarıya doğru çıktığında biraz daha aydınlık bir bölge var. Oraya da ışık direkt olarak gidebiliyor.
Bakalım orada gölge oluşturabilecek miyim? Şöyle bir deneyeyim.
Evet, göl, biraz daha yukarıya çıkartman lazım.
Evet, hareket
Evet, elinin olduğu yerde şu an gölge oluşuyor aslında.
Şu an hareket ettireceğim.
Yani arka tarafında. Burada da öyle bir hikaye var. Hani şöyle baktığımızda
When your brain sees lighter
yukarı taraf, tümseyin yukarı ta- yani yuvarlağın yukarı tarafı aydınlık bir tanesinde, aşağı tarafı karanlık.
Aydın.
Yukarısı aydınlık, aşağısı karanlık. Diğerinde yukarısı karanlık, aşağısı aydınlık. Allah Allah. Yukarısı aydınlık, aşağısı karanlık olduğunda biz bunu sanki böyle dışarıya çıkan üç boyutlu bir cisimmiş gibi algılıyoruz. Değil mi? Aşağısı aydınlık, yukarısı karanlık olduğunda bunu sanki böyle orada bir şey yokmuş, orası bir boşlukmuş gibi algılıyoruz. Biz biz baya baya ilginç yani.
İlginç.
Yani hiçbir şey değişiyor. Aşağıya döndürüyorsun, çukur, yukarıya döndürüyorsun, tümsek. Aslında biz az önce dedik ki hani bütün ka- e, güneş sistemindeki temel ışık kaynağımız güneş. Ana ışık, doğal ışık kaynağımız güneş. Güneş nereden geliyor çoğunlukla? Biz hep hep nereden görüyoruz güneşin geldiğini? Aşağıdan mı yukarıdan?
Yuk-
Yukarıdan ya- geliyor. Hep hep yukarıdan geliyor. Yukarıdan bir açıyla geliyor. Ve beynimiz yıllar içerisinde neye alışmış?
Yukarıdan görmeye alışmış.
Yukarıdan görmeye alışmış ışığı ve üç boyutlu bir cismin olduğunu görebilmemiz, anlayabilmemiz için aslında ışığın yukarıdan vurması lazım. Aşağıdan vurunca ayarlarımız değişiyor. Sanki orada üç boyutlu bir şey yokmuş gibi, bir çukur varmış gibi görüyoruz. Buradaki numara da o. O yüzden beyin ışığın yukarıdan gelmesine alıştığı için günlük hayatta da aşağıdan gelen ışık olduğunda çok büyük problemler yaşayabiliyor. Ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor abi?
Şöyle görüntüler oluyor. Bu görüntülere korku filmlerinde çok böyle rastlıyoruz değil mi?
Korku.
Aslında çok komik bir numara yani. E, sen denedin mi hiç bunu Yağmur?
Abi ben korku filmlerinden çok korkarım. O yüzden hiç denemedim.
<laughs> Ya korku filmlerinden çok korkarsın ama hepsi numara. Şöyle bir yapayım mı acaba? Şöyle alttan vurunca ne oluyor?
Olma. Sen korkunç olamadın abi.
Niye olamadım ya şöyle baksam?
Yok olmadın korkunç.
Olmuyor mu? Ama korku filmlerinde olur. Biraz biraz daha karanlık olsa şey yaparız. Ee, bir daha deneriz belki. Ee, bugün mobil uygulama içerisinde de bu fotoğrafı yayınlarım ben de. Arkadaşlar da korku, korkunç oluyor muyum olmuyor muyum bir değerlendirirler beni.
Bu korku filmlerinde kullanılan bir numara. Çünkü insanların kafasını karıştırıyor. Alışmadığımız için korkuyoruz. İnsan bilmediği şeyden korkar. Tanımadığı, anlamadığı şeyden korkar. Ya anladığın zaman da ya ne kadar komik. Bir hemen arkadaşlar bir lamba alın. Evde bir deneyin bakalım nasıl görünüyor yüzünüz. Fotoğrafınızı da bir çekin. Çok eğlenceli olacaktır. Eskiden de korku filmlerinde kullanılmış bir numara bu yüzden hep. Mesela hep aşağıdan geliyor ışık, görüyorsunuz. Aslında çok komik tipleri. Gülüyorlar belki. Belki böyle hani şaşırıyorlar ama hep aşağıdan geldiği için ışık böyle çok korkunç bir şey varmış gibi görünüyor. Bütün filmlerde bu yöntem kullanılıyor. Şaka gibi. Ya bu kadar mı basit? Bak mesela burada çok ilginç ya. Birazdan kız gülecek. Hakikaten gülecek. Bak görüyor musun Yağmur? Ne, ne, ne yapıyor şu an kız?
Gülüyor.
Gülüyor ama aşağıdan ışığı aldığı için bak şimdi ekranda nasıl görünüyor. Aman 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 aman. <laughs> Aman aman ne kadar da korkunçsun ya. Ne kadar korkunçsun. Ya sen gülüyorsun aslında, bize bu numaralar sökmez. Biz artık biliyoruz. Güneş ışığı yukarıdan geldiği için bizim beynimiz alışmış öyle algılamaya. Aşağıdan ışık gördüğümüzde aman yaygarayı verelim. Arkadaşlar korkmanızı gerektirecek hiçbir şey yok. Bunu da burada açıklamış olduk Yağmur'la. Ne diyorsun Yağmur? Korku filmlerine biraz daha böyle artık ya burada ne numarayı kullanmışlar da korkutmuşlar. Bazen ışık veriyorlar, bazen ne veriyorlar? Müziği var bunun.
Ya arkasındaki bilimi öğrenmek lazım o zaman abi. Arkasındaki bilimi öğrenince hiçbir şeyden korkmuyor insan o zaman.
Aynen öyle. Bilimi yani bilince, arkasındaki gerçeği bilince korku dediğimiz şey aslında ortadan çıkmış oluyor. Ee, bir sonraki sorumuza geliyoruz Yağmur. Ee, bu sorunda da artık biraz hayvanlar alemine giriş yapacağız.
Hı hı.
Ee, Günün konusu biraz ışık demiştin. Yine biraz böyle ışığı ilgilendirilen, ışığı ilgilendiren bir mevzu. Tamam mı? Biraz böyle kamuflajla ilgili. Yayını önceden takip eden arkadaşlarımız bilirler. Kamuflaj bu işin çok önemli bir parçası. Ve yine bu görseli biraz konuşacağız. Görseli hemen arkadaşlarımızla da paylaşıyorum. Ne görüyorsun Yağmur? Aman bir şeyler görüyorsan da böyle gördüğün şey direkt
Yap, kuru yapraklar var.
kuru yapraklar var. Kuru yapraklar.
Hı hı.
Biraz daha dikkatli bakalım arkadaşlar. Çünkü beşinci sorunuzla, beşinci sorumuzla karşınızdayız. Bundan sonra bir sorumuz daha olacak ve sonuçları aslında bir sonuçları mı görsek ya şeyden önce ee, nasıl gidiyormuşuz diye.
Olur. Zaten üç üç tane soru, dört tane soru oldu aslında.
Aynen.
Yarı
Hemen bir sonuçları görelim. Wow! Sonuçlarda B. Çoban dört doğru cevapla birinciliği sürüklüyor. Alan Walker iki bin yirmi ikinci, Levent yirmi üç sıfır altı üçüncü, Bennur, K V N C A, Halim Efe ile devam ediyor. Bayağı çekişmeli bir yarışma ama B, B. Çoban dört doğru cevapla liderliği götürüyor. O zaman tekrar bir ekrana geri dönelim.
Ee, ve biraz daha böyle inceleyelim. Çünkü bir sonraki sorumuz geliyor ve gelenekselleşmiş şekilde artık bu sorumuz kamuflaj sorusu. Herkes hazırsa fotoğrafta hangi hayvan kamuflaj yapıyor? A.
Orada bir hayvan,
Kertenkele, ha? B. Karınca, C. Kuş, D. Kelebek. Kamuflaj sorusu Yağmur.
onda bir hayvan mı vardı gerçekten?
Aynen öyle bir hayvan var. Bayağı ilginç. Hayvan deyince bir şeyler çıkmaya başladı mı böyle vücudunu görebildiğin, kafasını görebildiğin
Hmm. Ya ben hala vücudunu göremedim. Acaba hangi hayvan aramalıyım burada? Karınca falan mı var yaprakların arasında?
hangi? Vallahi ha yok o kadar küçük değil. Belki yaprağın kendisi bir şeye benziyordur ya direkt olarak.
Hmm.
Wow, kırk beş arkadaşımız kertenkele cevabı vermiş ve bu kırk beş arkadaşımızın kırk beşi de doğru cevap vermiş. Sen bu kertenkeleleri biliyor musun ya nasıl tipler olduğunu?
Ya ben en küçük o yeşil renkli kertenkeleleri biliyorum sadece. Ben, burada nerede kertenkele var Can abi?
<laughs> Hemen gel birlikte bakalım nerede olduğuna. Bir ek- direkt videoyu izleyelim, sen bana söyle.
Hmm. Aa,
Ne yaptı? Bazı yerleri biraz kararttı ve hayvanın olduğu yerleri aydınlattı.
evet.
Işığı biraz daha arttırdı. Şu an ikna olur musun? Kertenkeleye nereden bakıyoruz şu anda biz?
E gözleri nerede bunun peki Cihan abi?
Başının arka tarafını inceliyoruz. Kuyruğunu görüyoruz şurada.
Hmm.
Vücudu şöyle. Ayaklarını gördük. Birazdan daha yine şurada da bir ön ayağı var. Ve başı ve gözleri arka tarafa doğru bakıyor. Bu kertenkelenin adını biliyor musun?
Bilmiyorum, hayır.
Uroplatus gecko anlamına geliyor. Uro kuyruk demek. Kuyruğu bayağı ilginç gördüğün gibi. Platus, Plato, Platus, Plato ne anlama geliyordu? Onu biliyor musun?
Falan mı?
Düzlük, düzlük. Düz kuyruklu gekko, düz kuyruklu kertenkele. Bayağı ilginç. Ee, plato dağlar, yani yüksek yerlerdeki düzlüklere plato deniyor biliyorsunuz. Sadece Madagaskar adasında bulunuyormuş bunlar.
Bizde ya- bizde yayla kelimesi kullanılıyor genelde pilota yerine. Arkadaşlarımız da öyle biliyor olabilirler.
Yayla, evet. Yüksek yerlerdeki düzlükler, yaylalar, platolar.
Yayla.
Kertenkele familyası bu düz kuyruklu gecko. İşte gözlerini gördük şimdi.
Aa,
Bayağı ilginç, değil mi? Vücutlarını düz hale getirebiliyorlar. Daha da yaprak şeklinde görülebilmek için. Ağaçlarda ve çalılarda kamufle olmuşlar. Aslında bunu
peki neden bu şekilde olmaya ihtiyacı olmuş Cihan abi?
neden olabilir? Biraz düşünelim. Sen bir kertenkele olsan neden kamufle olmak isterdin?
Yani mesela kamufle olan diğer hayvanları düşünüyorum.
Hı hı.
İşte onlar genelde işte kendileri avlanmamak için genelde avcılarından kaçmak için kamufle oluyorlar. Bu kartallardan falan kamufle olan çöl farelerini falan bir belgeselini izlemiştim bir kere.
Aynen. Aynen öyle. Yani o daha büyük olduğu için o sinyale karşı gösterdiğim tepki bir tık daha yavaş. E şimdi kertenkele daha küçük şeyleri avlamak istiyor, değil mi? E dolayısıyla onların tepki süresinden daha hızlı tepki vermesi lazım.
Hı
Bu çok kolay değil. Vücut küçüldükçe onların tepki süresi, yani elektriğin hızı değişmiyor ama tepki süresi hızlanıyor. Dolayısıyla bir avantaj elde etmesi lazım. Saklanıyor. Aynı şekilde bir avı da kamufle oluyor olabilir. Ona karşı da bir avantaj et- elde etmesi lazım. O da kamufle oluyor. Ve burada aslında ışıkla ne ilgisi? Ağaç ortamında değil, değil mi? Bir halı üzerinde gibi yakalayamıyor.
hı.
Şeyle ilgilidir. Doğada ee, yaşam şansını arttırmakla ilgilidir. O yüzden biraz da biz dikkat etmeliyiz yani. Hani. Değil mi? Oldu mu hiç böyle görmediğin bir hayvana dokunduğun yanlışlıkla doğada yürürken?
Evet. Hmm, Bir kere yılan, evet yılana üzerine geçmiştim.
Hı hı.
Fark etmemiştim yılan olduğunu orada.
Aynen öyle. Ben, bende de mesela yine bir kere yılanla olmuştu. Arkadaşlar doğada yaşam alanı orası olan canlılar var. O yüzden doğaya girdiğimizde etrafımızın farkında olmamız lazım. Biz onlara zarar verebiliriz, zarar görebiliriz. Aslında bize zarar vermek istediklerinden değil. Niye? Çünkü onlar kaçacaklarını biliyorlar, belki korkuyla davranıyorlar. Ba- bazen bizim aslında kendimizi güvenli halde tutmamız lazım, yaklaşmamamız lazım. Çünkü hayvanlarla nasıl iletişim kurulacağını bilen insanlardan değiliz. Ben değilim açıkçası. Yani tüm hayvanlarla nasıl iletişim kuracağımı bilmiyorum. O yüzden zararlı olduğunu düşündüğüm bir hayvan varsa daha temkinli, bilen bir insana sorarak yaklaşmayı seçiyorum. Bu da bayağı ilginç bir soruydu. Bakalım lider tablomuz nasıl değişmiş? Ve son sorumuz gelecek. Peki B. Çoban hala beşinci sırada. Alan Walker dört soru dört doğru cevap vermiş. Levent yirmi üç sıfır altı ve son sorumuz da geliyor. Aslında bir fotoğraf üzerinden tekrardan konuşacağız bu son soruyu da Yağmurcuğum. Bir birlikte görelim hızlıca. Ne görüyorsun bu fotoğrafta Yağmur?
Abi fotoğraf nereden? Türkiye'den mi yoksa yurt dışından mı?
Hiç bilmiyorum. Her yerde karşılaşabiliriz, biliyor musun? Bu fotoğrafla her yerde karşılaşabiliriz. Türkiye'de de karşılaşabiliriz. Hindistan'da da karşılaşabiliriz. Amerika'da da karşılaşabiliriz. Bu fotoğrafta
Araba o kadar ağır gelmiş ki fark ettim bilmiyorum. Tekerlekler neredeyse içine girmiş arabanın. O kadar
aynen öyle ya. Jantı yere değiyor. Jantı yere değiyor arabanın. Tuğlalar var. Bayağı da ağır tuğlalar falan.
yani
İlginç bir fotoğraf değil mi?
Evet, çok ilginç. Böyle bir şey yapmayı tercih eder miydin abi?
Ben etmezdim. Ben bunun arkasında neden nedeniyle ilgili yapabileceğim onlarca açıklama var. İstersen ama fotoğraftan şey sorudan sonra bir o açıklamalara girelim, olur mu? İlk önce sizlere yöneltiyoruz arkadaşlar.
Olur.
Sorumuz geliyor. Son sorumuz. Bu görselde ne yanlışlık var? Ne yok ki? <laughs> Bu araç sadece <laughs> kapıları açık.
Kapıları açık, kapıları.
Evet, bu görselde ne yanlışlık var? Bu araç sadece yolcu taşıyabilir. Yük aracı olarak kullanımı yasaya aykırıdır. Kaza yaşanabilir ve diğer insanlara zarar verebilir. Tuğlalar sürücünün arabayı kullanmasını zorlaştırır ve görüşü engeller. D hepsi. Yani biraz böyle kendini belli eden sorulardan. Retorik soru diyor değil mi? Cevabı belli olan soru gibi. Retorik sorulardan.
Abi niye kapıların açık olması şıklarda yok? Bence o da olmalı.
<laughs> Onu diyorum.
Sorularda
<laughs> Kapıların açık olması <laughs> tek problem o olsa Yağmurcuğum. Tek problem o olsa. Yani burada acaba şey böyle hani biraz daha sürücü koltuğuna da birkaç tane tuğla koyup onun üzerine de oturmuş mudur acaba düşündürten bir soru.
kucağıma almıştır belki de.
<laughs> Evet. otuz beş yarışmacımız biraz ilginç. C ve A şıklarında da birikme olmuş ama otuz beş yarış, yarışmacımız direkt olarak hepsi şıkkını işaretlemiş. Bence de hepsi, yani bu görseldeki yanlışlıklar hepsi bence de bu üç şıktan. Ama şöyle bir bakalım yani. Hani sence bir sıralayalım nelerden dolayı yanlış diye Yağmur. Nasıl yorumlarsın?
Yani bir kere tuğla taşınacak yer değil açıkçası. Şimdi senin babanın traktörü var.
Evet.
Senin babanın traktörün büyük ihtimal arkasında daha tuğla taşımaya uygun e, römork denilen şeylerden var.
Taşıyıcılar var. Doğru.
Onlarla taşımak daha mantıklı ve doğru geliyor açıkçası. Çünkü o traktörler yük ta- aslında o römorklar yük taşımak için yapılan şeyler. Ya da bir kamyonla taşımak daha mantıklı gibi. İkincisi sanki arabanın tipi uygun değil. Yani şimdi gerekli önlemlerin de alınması gerekiyor. Çünkü camlar cam ve aslında çok hızlı giderse veya bir sert dönüş yaparsa camlar kırılabilir. O yüzden arabanın aslında biçimi uygun değil. Sonra çok ağır. Yani bir arabanın taşıyabileceği yük vardı. Şimdi ben mühendislik okuyorum biliyorsunuz. Bunları hep öğreniyoruz. Belli bir yükün üstüne çıkmaması gerekiyor arabanın. Sanki o yükün de fazla üzerine çıkmış gibi ki artık yere değmeye başlamış yani. O araba nasıl bilemiyorum.
Evet.
Başka
Şurada görüyoruz. Yani e, hepsini çok doğru söyledin. Yük aracı değil, bir yolcu aracı bu. Yük taşımak aslında bagaj haznesinde taşıyabileceğin daha hafif eşyalarla olması lazım. Yasaya uygun değil dolayısıyla. Hani biz böyle bir şeyi karşılaştığımızda etrafımızdaki yetkililere de haber verebiliriz. Neden haber verebiliriz? Çünkü bunu trafikte gördüğümüzde Ee, onun bizi gördüğünden emin olamayabiliriz. Çok tehlikeli yani. <laughs> Şimdi otonom araçlar çıkıyor biliyorsun. Her tarafı gördüğünü e, söylüyorlar o sensörler. Arabaların bütün etrafını görebiliyorlar. Ama orada görüş alanı sınırlandığı için biz arabayı görsek de acaba o bizi görebiliyor mu? Emin olamayabiliriz. Çünkü direkt olarak görüş alanı e, kısıtlı ve kazalara sebebiyet olabilir. Ben böyle bir fotoğraf gördüğümde benim içim sızlıyor biraz Yağmur. Yani bunlar aklıma geldiği için. Diyorum ki ya çok tehlikeli aslında. İnsanlara zarar verebilir. Buradaki arkadaş evet belli ki bir problemi var ve o problemi çözmeye çalışmış ama doğru çözüm yöntemi bu değil. Çünkü bazı çözüm yöntemleri biz istemesek de niyetimiz o olmasa bile insanlara zarar verebilir, hayvanlara zarar verebilir, doğaya zarar verebilir. O yüzden bencillik, yani sadece benim problemim çözülsün, aman gerisi de ne demememiz gerekiyor. Bütün insanların e, zarar görmeyeceği bir şekilde, hayvanların, doğanın zarar görmeyeceği bir şekilde problemlere çözümler üretmemiz gerekiyor. Bu, bu fotoğrafı görünce de otuz beş arkadaşımız benzer şekilde düşünmüş zannedersem.
Bir de bir, abicim şey olabilir, hani burada belki de bir şey olmaz ne olacak ki diye düşünmüştür burada kişi ama hiç öyle düşünmemek gerekiyor. Hani annelerimiz de bize hani bazı tembihlerde bulunuyorlar, işte ne bileyim sıcakken mesela bir şeye dokunmamak gibi. Ama hani ne olacak ki dediğimiz nokta, ihmal ettiğimiz noktada aslında orada sorunlar çıkabiliyor. O yüzden hani bu kuralları, kanunları biraz işte büyüklerimizin söylediğini dinlemek gerekiyor bence. Ben
Dinleyip arkasındaki şeyi anlamak, onlara soru sormak, neden sorusunu sormak, yani sana bir şey yapmasını söylüyorum, neden yapmamı istersin bunu diye sormak, onu anlamak önemli. Çünkü biz çift kanatlı bir bakış açısıyla yaklaşıyoruz, değil mi? Ne yapıyoruz? Evet diyoruz, tamam, yani bu araba teknik olarak taşıyabilir gibi görünüyor. Hani tamam, bir yerden bir yere götürürsün bunu. Ama en doğru yöntem mi? Kalbin ne siniyor mu? İçine siniyor mu? Bu soruyu sormak lazım.
Evet.
Ve bu fotoğraf benim çok içime sinmiyor açıkçası. Ve hadi bakalım günün sonuçlarını yavaş yavaş görelim. Merak ediyor musun? Acaba B Çoban birinciliği e, sürdürüyor mu diye.
B Çoban da Adem dediğin gibi beşten doğru yanıt yapmıştı aslında. Bunu da doğru yanıtlamıştır diye düşünüyorum.
E,
Bak,
ben de öyle düşünüyorum. Bu, bu burada B Çoban, Alan Walker ve Levent yirmi üç sıfır altı e, tablosunun değişmeyeceğini düşünüyorum. Wow!
değişmiş.
Levent, Levent doğru cevap verememiş. K V N C A son noktada üçüncülüğe çıkmış. Arkadaşlar kazandığınız coinleri görebilirsiniz. Hemen maceralara girip diğer maceralarda aslında kazandığınız coinleri arttırabilirsiniz. Deneyleri yapıp bu maceralar içerisinde deneyleri Tamamladıktan sonra direkt yine coinler kazanıp bu coinleri uygulama içerisinde kullanabilirsiniz. Sizler için çok yeni maceralar da hazırlıyoruz. Ee, gelecek hafta dediğim gibi güneşe gidiyoruz. Ee, bugün e, biraz böyle ışıkla ilgili bir e, live STEM show, canlı STEM Quest e, dediğimiz yayını gerçekleştirdik sizlerle birlikte. Gelecek hafta saat on altıda yine birlikte olacağız. Ee, yine çok güzel sorularımız olacak ve bu sefer aranızdan bazı konuklarımız da olacak. Yağmur ve benle buradaki e, yayını birlikte yorumluyor olacaksınız. Soruları birlikte keşfediyor olacaksınız. Bugünkü yayınımızın sonuna geliyoruz. Yayını sonlandırdıktan sonra size bir anket göndereceğiz arkadaşlar. Lütfen o ankete girip görüşlerinizi bizimle paylaşın. Çünkü biliyorsunuz bu yayını biz sizler için yapıyoruz ve sizlerin görüşüyle şekillendiriyoruz. O yüzden ne düşündüğünüz çok ama çok önemli bizler için. Gelecek hafta cumartesi günü saat dörtte. Yağmur, var mı senin söylemek istediğin bir şey bu arada arkadaşlarımıza?
Ya aslında bir şey yok. Ben ilk defa app'ten yayın yaptığınız için çok heyecanlıyım. Ee, bence çok da güzel oldu hani o sorulara tıklayabilmeleri falan. İçerideki içeriklere tabii ki baksınlar. A, e, maceraları falan. Senin söylediğin her şey. Artı bir ekliyorum.
Çok güzel. Ve buradaki yayında görmek istediğiniz tarzda yayınlarla ilgili bize yazabilirsiniz arkadaşlar. Ne tarz yayınlar görmek istersiniz diye.
Mesela kodlama yayını ister misiniz?
Kodlama yayını, Yağmur'un kodlama yayınlarını özleyen varsa Yakup'la Yağmur'un kodlama yayınları olabilir, farklı eğitimler olabilir.
<laughs>
Bize ne istediğinizi yazın. Hemen yayın bittikten sonra gelen anketi doldurursanız çok seviniriz. Gelecek hafta cumartesi saat dörtte görüşünceye dek Twin Bilim'le kalın arkadaşlar. Bay bay.